altı Şubat depreminde ailesini, komşusunu ve evini kaybeden yüzlerce vatandaş binalarının yapımında da mağduriyet yaşadıklarını belirterek adaletin yerini bulmasını istiyorlar.
Sorun şu, bizler Çakır sitesinin sakinleriyiz. Yerimiz yüz elli iki metrekare evlerimizin, dairelerimiz. Ama şu an bize seksen dört metrekare kümes gibi yer yapıp verecekler. Biz de bunu istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Biz herkes şurada gördüğünüz insanların hepsi ne hallerle yaptılar buraları. Ne cefalar ne emeklerle yapıldı. Şimdi niye hiç yoktan yere benim evim seksen dört metrekareye kümes gibi yere düşsün? Devlete dünyanın parası geldi. Artı daireler çoğaldı. Oradan da gelir var. Niye küçücük daire veriliyor? Yani biz burada sonuna kadar kepçe de gelse buraları yaptırmayacağız.
Burası rezerv alanı mı?
Hakkımızı, evet, rezerv alanı ilan edildi.
Yerimiz çok geniş, çok geniş.
Yerimiz çok geniş bir de. Geniş de yani.
Yer ne kadar?
Küçücük yapılmasına gerek yok.
on beş dönümü.
Bir saniye abi, tek tek konuşalım.
Ondan yani biz hakkımızı alana kadar buraya kepçe de gelse sokmayacağız, yaptırmayacağız.
Şimdi güneşi, güneşi de katarak yirmi
İsmet İnönü Mahallesi Çakır ve Güneş sitelerinin sakinleri evlerinin bulunduğu yerin rezerv alanına alınması ve bir an önce binalarının yapılarak kendilerine teslim edilmelerini bekliyorlardı. Rezerv alanının yapımını üstlenen müteahhitin kendilerini bilgilendirmesi üzerine ise büyük kriz çıktı. Daha önceki oturdukları evin büyük olduğunu ve şu anda yapılacak binaların ise seksen beş metrekare olacağını öğrendiklerini dile getiren mahalle sakinleri, biz topluca imza toplayıp konunun iptal edilmesini istiyoruz diyerek tepkilerini dile getirdiler.
bir şey vardı. Kültür Sarayı'nda gittiğimiz toplantıda da, GEDAŞ'a gittiğimizde de yüz yirmi metre net, yüz beş, yüz yirmi metre brüt, yüz beş metre net olarak bize söylendi. Biz sadece bize verilen sözün tutulmasını istiyoruz. Başka bir beklentimiz yok. Tavuk kümesi gibi evde ben ne yapacağım? Yeşil alan çok bırakmış. Yeşil alanda ne yapayım ben? Evimde huzur etmedikten sonra inip aşağıda mı, otta mı yayılacağım? Lütfen bunların yerine getirilmesini istiyoruz. Sözlerini tutsunlar. Başka bir şey istemiyoruz biz.
altı Şubat depreminde eşini, kızını ve oğlunu kaybeden Semira Mazı, gözyaşları arasında ailesini kaybettiği yere gelerek çocuğumun eldiveni dahi burada, benim dünyam gitmiş, şimdi de malıma göz dikilmiş diyerek tepkisini dile getirdi.
Bir yere daha aldım. Şurası benim evim. Şurada benim beş tane canım çıktı. Burada herkesin evi yıkıldı ama kaybolan sadece benim burada. Ondan sonra tutmuş devlet bana kırk dört metre seksen dört metre veriyor. Ben çocuğumla İzmir'de tedavi görüyorum. Çocuğum kolunu kaybediyordu benim burada. Benim hilalim.
Biz kendi imkanlarımızla çıkardık cesetleri de yaralıları da.
Pazartesi günü benim benim kızımı dokuzda çıkarttılar. Herkesi çağırdı benim kızım. Bütün dünyayı ayağa kaldırdı. Kardeşlerim İzmir'den geldi.
Tamam, tamam.
Sonra bir yanlışlıkla kızımın üstünde ayakları gitmişti. Taşı kaldırınca çocuğum orada zaten kalp iç kanamadan gitti.
Üçüncü gün oğlumu çıkarttık orada. Beşinci gün kocamı çıkardık oradan. Altıncı gün komşularımı çıkardık oradan. Ki benim canlarım gitti. Lanet olsun dünya malına ama kafamızı sokacak bir yer lazım. Bir eşimin maaşıyla ben kiramı ödeyeyim. Çocuğuma mı bakayım, ne yapacağım ben? Bu kadar insan mağdur olmuş, bir sürü insan, hepimiz bir taraftayız. Hepimiz konteynerlarda, çadırlarda kaldık.
yüz altı dairelik Çakır sitesinde on altı kişi yaşamını yitirmişti. Çakır ve Güneş sitesi sakinleri binalarının bulunduğu arsa önünde tepkilerini dile getirerek bize Kültür Sarayı'nda yapılan toplantıda söz verildi. Bu konuda verilen sözlerin yerine getirilmesini istiyoruz. Geniş ailesi olanlar bu kadar dar bir yerde nasıl yaşayacaklar dediler.
yüz yirmi brüt, yüz beş net daireler yerine hiçbir bilgi verilmeden, hiç kimseye toplantı yapılmadan, hiç kimsenin görüşü alınmadan yüz beş metrekare, yüz metrekare e, brüt, seksen beş metrekare net daireler yapılacağını biz müteahhitten öğrenebiliyoruz. Biz site sakinlerinin hakkı yok muydu daha önce? Bu e, seksen beş metrekare dairelerin yapılacağını hiç kimsenin bilgisi olmadan yapılmış, ihale verilmiştir. Onun için bizim seksen beş metrekare daireleri kabul etmemiz söz konusu değildir.
Çok bırakıyorlar ya. E, o yeşil alanda biz geçi koyun mu yayacak? Biz kendimiz otursak şükredecek.
İsmet İnönü mahalle sakinleri yaşananların adaletsiz olduğunu, TOKİ'nin kendi arazisine yaptığı yerlerin daha yüksek metrekareden yapıldığını belirterek bu hatadan dönülmesini istiyoruz. Aksi halde yerimizin rezerv alanından çıkartılmasını talep ediyoruz dediler.
Bizim burada. Yani bir de onun üstüne haklarımız da elimizden alınıyor. Biz herkesi göreve davet ediyoruz. Hakkımız neyse onu istiyoruz.
Devletin e, kendi kamu arazilerine ve e, kamulaştırdığı yerlere yapmış olduğu düğün yurdu, cebike gibi TOKİ'lerin e, metrekaresi yüz beş metrekare. Yalnız rezerv alanı olarak ilan edilen bölgelere seksen beş metrekarelik projeler çıkmış. Yani depremde ayrımcılık olur mu? Yani sen kendi yaptığın düğün yurdudaki TOKİ'lere yüz beş metrekare yapıyorsun. Rezerv alanı ilan ederek e, geldiğin, hizmet ederek insanlara bir şey yapmayı vaat ettiğin yerde zaten mağdur olan insanlara net seksen dört metrekare ev yapacağını biz müteahhitlerden öğreniyoruz. Biz bunu istemiyoruz.
Evlerimizi ilk önce zemin üstü dört kat demişlerdi. Şimdi zemin üstü beş altı kat diyorlar. Niye bu kadar geniş alanımız varken bizi e, yüksek yüksek olarak binalarda oturt, oturtacaklar? Yani biz bunları istemiyoruz.